Yemek Sanatı T V'den herkese lezzetli günler. Bugünkü tarifimiz şalgamlı bulgur salatası. Şalgamlı bulgur salatası için malzemelerimiz iki su bardağı bulgur, elli gram mısır, bir adet kırmızı köz biber, beş adet salatalık turşusu, bir buçuk su bardağı kadar su, bir litre acısız şalgam. Eğer ki siz acı seviyorsanız acı da atabilirsiniz, acılı da kullanabilirsiniz. elli milim zeytinyağı, tuz, karabiber ve yeşillik olarak da dereotu, maydanoz. İsteğinize göre taze soğan da ekleyebilirsiniz ya da farklı yeşillikler de ekleyebilirsiniz. Öncelikle bulgurumuzu yıkadık. Şalgam ve su ile birlikte haşlamak için tenceremize alıyoruz. Şalgam çok ağır gelmemesi için su da, su da eklememiz gerekiyor ona oranla. O yüzden bir buçuk su bardağı su ekliyoruz. Ve bulgurumuzu pişmeye bırakıyoruz en son. Zaten suyunu çektiği zaman bizim için olmuş demektir. Burada önemli olan konu, şalgam tuzlu bir içecek olduğu için tuz kullanırken dikkat etmelisiniz veya salatalık turşusu kullanırken de salatalık turşunuzu yıkamalısınız ya da e, tuzu atarken bunları göz önünde bulundurarak atmalısınız. Bu sayede tuz dengesini sağlayabilirsiniz. Şimdi şalgam ekledik, suyu da ekledik. Bulgurumuzu pişmeye bırakacağız. İyice şişecek, pişecek ve daha sonrasında da diğer malzemelerle birleştireceğiz. Şöyle altını açalım. Güzel bir şekilde pişsin. Bulgurumuz kaynarken ya da pişerken ben size birazcık ondan bahsedeyim. Bulgur protein, mineral, vitamin ve besin lifi açısından oldukça zengin bir besin kaynağıdır ve karbonhidrat oranı da düşüktür. Bundan dolayı aslında yemeklerin yanında, ana yemeklerin yanında pilav yerine bulgur daha çok tercih edilebilir ve daha sağlıklıdır. İçeriğinde tabii B vitamini, folik asit, magnezyum, birçok mineral ve vitamin barındırır. Bu sayede bağışıklık sistemini düzenlemeye yardımcıdır. Kan şekerini dengeler. Tabii bunların hepsi doğru pişirildiği zaman geçerlidir. İçeriğindeki folik asit hamileler için aslında çok önemlidir. Ee, anne karnındaki çocuklar için folik asit e, zeka gelişimi ve zihinsel ve bedensel gelişim için oldukça önemli olduğu için genelde ayrıyetten takviye alır gebeler ya da hamileler diyelim. Tabii bunu da yine doktora danışıp doktorların tavsiyesi üzerine tüketmenizi öneririm. Ama içeriğindeki besin ve e, besin kaynakları Önemli ve bulgur için hepimiz genelde pilav yaparız ya da ince bulgurdan köfteler yaparız. Ama bulgur çok faydalı bir besin kaynağı olduğu için her çeşidini yapmamız lazım. Her öğünde yememiz lazım. Hem aynı zamanda şu an biz şalgamla birlikte pişiriyoruz. Şalgam da çok yararlı bir besin kaynağıdır ve içinde C vitamini oldukça zengindir. Antioksidan özelliği vardır. Yani birazcık böyle soğuk algınlığı varsa iyi gelir. O yüzden biz ikisini birleştirdik. Bulgurun içerisindeki besin kaynağıyla şalgamın içerisindeki besin kaynakları gayet zengin olduğu için aslında çok zengin bir yiyecek. Vücudumuz için gerekli olan bütün besin kaynaklarını da içeriyor. Burada onun yanında da birazcık da tazelik katması açısından ve zenginleştirmesi açısından dereotu ve maydanoz var. Tabii siz eğer arzu ederseniz taze soğan da atabilirsiniz ya da mor reyhan atabilirsiniz. Yani sevdiğiniz yeşilliğe göre bunu farklılaştırabilirsiniz ya da salatalık turşusu yerine normal salatalık da kullanabilirsiniz. Burada mesela salatalık turşusu kullanırken de tuzunu ona göre ayarlıyoruz. Çünkü şalgam tuzlu, salatalık turşusunu yıkamamız lazım. Çünkü turşu tuzlu. Yani bunları düşünerek de zaten tuzunu atmamız gerekiyor. Burada mesela diğer bir e, önemli detay da kırmızı közberi siz böyle çok hafifleştirmek isterseniz yani bulgur salatanızı taze de kullanabilirsiniz. Taze biber de kullanabilirsiniz. Hem daha fresh, daha böyle bir kıtır kıtır bir salata yemiş olursunuz. Ama biz bugün hepsini böyle yumuşak bir e, formda yapmak istediğimiz için bütününü, o yüzden közbiber olarak seçtik. Baharatlarımızı taze taze topladık. Gayet güzeller. Yani bunlar da inanılmaz lezzet katıyor salatalara. O yüzden bolca kullanmak bence çok önemli. Hem vücudumuz için hem de lezzet için. Şu an biz onu pişmeye bırakacağız. Birazcık rahat bırakalım. Kendine gelsin. Birazcık pişsin. Şöyle birazcık suyu içine çeksin. Böyle güzelce ve daha lezzetlensin. Daha böyle bir büyüsün. Sonra en sonda bütün malzemelerle birleştireceğiz ve salatamızı yapacağız. Evet, birazcık zeytinyağı koyuyorum. Pişerken böyle güzel güzel pişsin ve piştiği zaman da böyle birazcık ayrılsın diye aslında e, lezzetli olması açısından bu da önemli. Pişerken böyle zeytinyağı ile birlikte güzelce hem birbirlerine çok yapışmadan pişecekler hem de güzel bir lezzetli bir şekilde pişecekler. Şu an bakıyorum. Daha var pişmelerine. Zaten daha suyumuz da var zaten. Biraz daha çekecek. Pişmeye devam edecek.
Evet, bulgurumuz pişti. Demlenmeye ve soğumaya bıraktık bulgurumuzu. Şimdi içine koyacağımız malzemeleri doğrayacağız. Burada beş tane salatalığımız var, salatalık turşumuz. Çok fazla tuz barındırabildiği için o yüzden yıkadım. Çünkü şalgam da tuzlu. Ekstradan belki tuz ekleyebilirsiniz. Onları hesaba katarak o yüzden birazcık yıkadım. Tuzundan arındırdım. Güzelce bunları doğrayacağız. Kırmızı köz biberimi de doğrayacağım. Bulgurumu alıyorum. Şöyle içine, karıştırma kabımın içine boşaltıyorum. Evet, diğer malzemelerimi de karıştırıyorum içine. Mısırı bu arada fazlalaştırabilirsiniz. Yani ben az koymuş olabilirim belki ama mısır hem renk olarak çok güzel hem de tat olarak güzel bir etkiye sahip. Salatalık turşusunu çok sevdiğim için ben biraz daha fazla attım. Ki salatalık turşusu da bu, bu bulgur salatasına yakışıyor. Gayet güzel oluyor. Evet, bunları şöyle güzelce karıştırdım. Şimdi de dereotu ve maydanoz ekleyeceğim. Taze ve güzel bir dereotu olduğu için ve maydanoz da öyle. Ben birazcık fazla ekleyeceğim. Çünkü gayet aromaları yüksek, güzel. Hiçbir şekilde rahatsız etmiyor beni. Bunları da güzelce ince doğruyorum. Hem ferah bir tat katmak için hem de aslında bütün lezzetleri tamamlamak için. Şimdi zaten pişerken de zeytinyağı koymuştuk. Tekrardan bir zeytinyağı döküyorum. Güzel bir zeytinyağı gayet yakışıyor bu salataya. Soğuk sıkım bir zeytinyağı kullanıyoruz biz. Salatada kullandığımız için soğuk sıkım tercih ettik. Tuz zaten şöyle birazcık karabiber atıyorum. Tuzdan da yine eklemek istiyorum. Yine o en son bir tuz tadını almak için. Aslında tuza ihtiyacı da olmayabilir salatanın ama yine de bir iki tutam atmakta fayda var. En son zaten tabakladığımız zaman da üstüne yine dereotu, maydanoz, birazcık zeytinyağı gezdireceğiz.
Dediğim gibi siz birazcık daha içeriğindeki malzemeyi fazlalaştırabilirsiniz. Ben burada e, asıl yıldızın bulgur olmasını istediğim için o yüzden diğerlerini ön plana çok çıkarmak istemedim. Bulgur ön planda olsun istedim. Çünkü bulgur salatası yapıyoruz şu an. Güzel bir şekilde harmanladım. Şimdi tabağıma alacağım ve servis edeceğiz. Evet, şimdi tabaklamaya geçelim. İsterseniz e, yemeklerde misafirlerinize kullanacağınız zaman küçük kaselerde de yapabilirsiniz. İsterseniz hatta şöyle ben bir e, küçük bir tabağımı da alayım. Şöyle misafirlerinize kişi başı da yani hepsine tek tek de verebilirsiniz. Yemeklerin yanında güzel bir salata olur. Şöyle üstüne ben yine bir dereotu maydanoz eklemek istiyorum ki şöyle en son yediğiniz zaman o tazeliği de alın diye. Bu şekilde de servis edebilirsiniz. Ama daha böyle ortaya büyükçe bir salata koymak isterseniz de direkt bu şekilde de tüketebilirsiniz. Ki bana <laughs> sorarsanız yani bir e, bulgur seven birisi olarak ben tek başıma bu tabağın hepsini yiyebilirim. Çünkü hem çok ağır değil, hafif, çok da fazla zaten içinde böyle tereyağı vesaire olmadığı için gayet güzel. Güzel bir daha yaptım burada. En son yine üstüne bir zeytinyağı gezdirmek istiyorum ben. Çünkü en son yine zeytinyağını böyle ilk başta almak ve üstüne en son koymak çok güzel oluyor. Çok değil, şöyle azıcık gezdiriyorum. Çünkü soğuk sıkım zeytinyağı gayet lezzet veriyor. Yine böyle üstüne şöyle bir dereotu, maydanoz koyacağım. Yani çünkü güzel bir e, salata. Üstü de böyle güzel olsun. Tamam. Evet, diğer salatam da hazır. İsterseniz porsiyon olarak misafirlerinize bu şekilde küçük olarak da sunabilirsiniz. İsterseniz böyle büyükçe bir e, bulgur salatası olarak da sunabilirsiniz. Ben şahsen e, şu an bunu tek başıma yiyebilirim. Çünkü çok lezzetli ve çok güzel oluyor. Şahsen ben bulguru Sivaslı olarak çok sevdiğim için o yüzden benim için çok kıymetli. Aynı zamanda e, ülkemiz adına da çok kıymetli bir ürün. Bulgur çünkü bizim e, ülkemizin aslında değer verdiği bir e, yemek ve ürün diyebiliriz. O yüzden çok severek yaptım.
Çok da lezzetli olacağını düşünüyorum. Sizler de evlerde misafirlerinize veya kendinize yaptığınız zaman bana hak vereceksiniz. Dediğim gibi içine istediğiniz şeyleri koyabilirsiniz. Reyhan, fesleğen, yani bu baharat, yani taze baharat size kalmış. Ya da içindeki kırmızı biberi fazlalaştırabilirsiniz. Yani salatalık turşusunun yerine farklı bir şey koyabilirsiniz. Taze salatalık koyabilirsiniz. Yani farklı kuru baharatlar atabilirsiniz. Ya aslında çok farklı bir ürün değil ama bulgur yani ya da bu salata, ama inanılmaz çok ucu açık. İstediğiniz her şeyi ekleyebilirsiniz. O yüzden çok güzel ve alternatif olarak sofralarınıza yer alması lazım. Biz çok severek yaptık. Çok da severek yiyeceğiz. Sizlere afiyet olsun. Umarım tariflerimizi yaptığınız zaman evlerinizde, masalarınızda beğenerek yiyorsunuzdur. Kendinize çok iyi bakın. Yemek Sanatı T V'den herkese lezzetli günler. Güle güle.